Dünyanın en önemli yamaç paraşütü merkezlerinden Fethiye Babadağ eğitim uçuşu için gelen yamaç paraşütü okulları zaman zaman nefesleri kesiyor. Bir hafta ya da 15 günlük eğitim uçuşları için Ölüdeniz Belceğiz'deki otellerde konaklayan yamaç paraşütü tutkunları Babadağ'ın 1700 metrelik pistinden defalarca atlayıp eğitimlerini artırıyor. Eğitim uçuşları için başta Rusya, Ukrayna, İngiltere, Almanya ve Hollanda'dan Fethiye'ye geliyorlar. Gökyüzünde Ölüdeniz manzarasında akrobatik hareketler de yapan yamaç paraşütü tutkunları kıyıya 150-200 metre açıkta yedek paraşüt açarak denize düşünce taksibotlar paraşüt pilotunu kurtarmak için harekete geçiyor. 1-2 dakika içerisinde paraşütçüye ulaşan taksibotlar bulunduğu yerden pilotu kurtarıp kıyıya çıkartıyor. Günde 3-5 kez yaşanan bu görüntüleri sahilde denize girip güneşlenen tatilciler nefeslerini tutarak izliyor.
Voilà, j'ai vraiment intéressé.
Ouais, Alors là, parce que là, c'est
MNA.